Bizi içiren.
Adalet Bakanı Sadullah Ergin, İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası tarafından düzenlenen iftar yemeğine katıldı. Anıl Life Otel'in terasında düzenlenen iftar yemeğine katılan Bakan Ergin, Hatay ekonomisine yön veren İskenderun'un iş adamları, oda başkanları ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle bir araya gelerek bölge ekonomisi hakkında fikir alışverişinde bulundu.
Genelde İskenderun'da yanardık da. Ama şey, hoş bir ortam var.
İftara Adalet Bakanı Sadullah Ergin ile birlikte AK Parti Hatay Milletvekilleri Orhan Karasayar, Mehmet Öntürk, Adem Yeşildal, Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz, İskenderun Kaymakamı Ali İhsan Su, İskenderun Belediye Başkanı Yusuf Hamit Civelek, Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüsnü Salih Güder, Hatay İl Emniyet Müdürü Ragıp Kılıç, Dörtyol Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Cemal Talay, iş adamları ile çok sayıdaki davetli katıldı.
Karşı otel orada bir Adanalı şey dinlemiştik. Bunu sonra hakimlere, savcılara götürebiliriz biz.
İTSO tarafından geleneksel olarak düzenlenen ve yoğun katılımla gerçekleştirilen iftar yemeğinde konuşan İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, Ramazan ayı bir fırsattır. Bilhassa fazlalıklarımızı fark ettiğimiz ama en çok da eksikliklerimizi gözden geçirdiğimiz, yoksulların ve çaresizlerin halinden anlama şuuru kazandığımız, nimetlerin kadrini ettiğimiz kutsal bir aydayız. Ramazan bir paylaşımdır, en çok da dayanışmadır. Bu da gösteriyor ki tüm gönüllere iftarlarımızla ilaç olmaya çalışmalıyız dedi.
Ramazan bir paylaşımdır. En çok da dayanışmadır. Şimdi durup düşünme zamanıdır. İyiliklerimizi tüm kalbimizle, tüm içtenliğimizle gerçekleştirme ayıdır.